Bismillahirrahmanirrahim. Ee, şimdi boyalarımız kurudu. Bantlarımızı kaldırıp düzgünce şuraların bantın içine gitmiş ama sorun değil. Şöyle hemen bıçağın ucuyla kazıyarak böyle bantların hepsini kaldıracağım. Kavanozları böyle çıkarttım. Şimdi bunu süslemeye çalışacağız beraber. Şöyle yapayım. Sizin de görmenizi istiyorum ama inşallah olabilir. Kurdale ile basit bir şekilde sıcak silikonla elimizi yakmadan buraya bir küçük bir yaprak demeti yaptım. Kurdalemi kesiyorum. Elimle sıkıştırdım. Açılmasını yapıştırdım. Önceden şu gülleri yapıp hazırlamıştım. Bu güller ile de üstüne süsleyeceğim. Üçer tane koymayı düşünüyorum.
Şimdi bir de bir kurdale bağlayalım. Şöyle etrafına. Buradaki olmadı. Şu ikisini yapayım. Şöyle süsleyeceğim. Kabaklarımın rengi de zaten yeşil. Şöyle. Hepsini böyle süsleyeceğim. Boynunu da bağlayayım. Aynı şekilde.
Kavanozlarım bitti arkadaşlar. Ee, ve küçükleri de süslemiştim demiştim. İki tane de küçük yaptım diye, boyadım diye. Küçükleri de süsledim, böyle oldular. Büyükler de böyle. Ve bir tanesini çok değişik yaptım. Elimde bu gülleri <clears throat> elimde fazla vardı güllerden. Ee, onun için şöyle bir şey yaptım. Sanırım bu daha güzel oldu. Ee, belki ileride kullanırken daha çok hoşuma giderse güllerin devamını yapıp, güllerden bu kadar vardı, hepsini değerlendirdim. Güllerin devamını yapıp diğerlerinin etrafında dolaşabilirim. Böyle de çok güzel oldu. Yani hızımı alamadım. Hemen içine elimin altında olan kuru fasulye ve e, makarna koydum. Son görünümü bu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Çok kolay oldu. Sadece biraz zaman gerekiyor kurumasını beklemek için. Yapmak isteyenlere tavsiye ederim. İyi günler. Kolay gelsin.